Sevgili izleyenlerimiz, şu anda dördüncü Uluslararası Yörük Türkmen Festivali'nde hiç göremeyeceğimiz bir ana tanıklık ediyoruz. Arkamızda e, genç bir çiftimiz var ve evlilik tekliflerine biz tanıklık ediyoruz. E, çok farklı bir evlenme teklifi oldu sizin için. Neler söyleyeceksiniz?
Bizim için, benim için sürpriz oldu ama ben e, bu ortamda olmasına şaşırmadım. Biz zaten böyle bir ortamda tanışmıştık kendisiyle. Uzun yıllardır da bu tarz etkinliklere, festivallere geliyoruz katılımcı olarak.
Sizi tanıyabilir miyim ama önce?
İsmim Rüveyda. Ben aslen Eskişehirliyim. Eskişehir Türkmenlerindenim. Ee, arkadaşım Bursalı, Bursa'nın e, yörüklerinden. E, festivale gelmiştik. O da bana bir sürpriz yapmak istemiş. E, Kaşkay Türkleri ve Türkmen kardeşlerimiz de yardım etmişler organizasyona. Bana beraber sürpriz yapmışlar. Ben de mutlu oldum. <laughs> Teşekkür ediyorum hepsine.
Neler hissettiniz?
E, duygulandım tabii ki. <laughs> Duygulandım.
Evet, e, ilk defa böyle bir teklife bizler de tanıklık ediyoruz. Böyle bir e, teklif nereden aklınıza geldi böyle bir ortamda?
Dediği gibi zaten böyle bir ortamda tanışmıştık biz. Ee, ben de teklifi de yine böyle bir ortamda yapmak istedim. Yine bütün Türklerin yanında. Türk kültürüyle harmanlanmış bir şekilde evlilik teklifi yapmak istedim. Birazdan ee, ablamız da zaten bizim için, Türkmen ablamız da bizim için duamızı edecek.
Kıyafetlerimiz de özel e, bu arada.
Ritüeli tamamlamış olacağız. Tabii ki kıyafetlerimiz de özel. Selçuklu kıyafetlerini giydik.
Bismillahirrahmanirrahim. Men İran Türkmenlerinin däbinden bir iki cüftü birbirine cüftlenýär. Guwanayyn men boýuňa, garaşyp gezdim toýuňa. Saylap alan gözelin nesip etsin özüňe. Ay doğup du diýdiler, aýlanyp du diýdiler. Meniň arman, meniň Şakir Bey doganym öýlenip dur diýdiler. İlki gelinimiz Rubida jan, seni tabşyrýan, seni de Allah'a tabşyrýan.
Eyvallah. Amin.
Elin mer elleşdireyli, golun mer golleşdireyli. Ay doğup du diýdiler, aýlanyp du diýdiler. Meniň Şakir Bey doganym öýlenip du diýdiler. İlki gelinimiz Rubida jan, dağ başynyň ýeli bol, bağ içiniň gülü bol, gaýyn öýüňde toýuň gelşigi bol.
İnşallah.
Şakir Bey jana ýar bol, ýaryňa wepaly bol, gaýyn öýüňe sefaly bol.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Amin. <laughs> Teşekkür ederim.
Rubida jana sana tabşyrýan, Şakir Bey de Allah'a tabşyrýan.
Eyvallah.
Aşyna jan aşyna, döwlet gelsin başyňa, bedene kemin ýorgalap, Hydyr gelsin gaşyňa. Medinede Muhammet, Türküstanda Hoja Ahmet, atyň düşman münmesin, awyň awçy urmasyn, aşyň içen derlesin, saňa geljek belalar daga daşa ornasyn, kän bolsun, köp bolsun, gelmiş bela dep bolsun, perişde penaňyz bolsun, Allah ýaranyňyz bolsun, Hatije ýaly bagtly boluň, Süleýman ýaly tagtly boluň. Gapyňyz mally bolsun, törüňiz sallançakly bolsun, sallançagyňyzam bäbekli bolsun. <laughs>
Evet, gelen Türk dünyasından gelen misafirler de e, mutlulukları için dilek ve temennilerini kendi dillerinde ifade ediyorlar sevgili izleyenlerimiz. Türkmenistan'dan geldiniz ve bu güzel çiftin mutlulukları için siz de dualarınızla katkıda bulundunuz. Neler söylediniz?
Biz onlara söyledik ki onların yani Allah yaranı olsun, perişte penan olsun, Hatice yalı mutlu olun, Süleyman yalı Süleyman gibi tatlı olun ve evinizde da, daima salangaç olsun, salangaçta bebeğiniz olsun, gözlerinizde çırak yani ışıklar olsun, yüreklerinizde böyle rehim, reham, rehim şefaat yani böyle sevgi ve saygılık olsun, dizlerinizde kuvvet ve güç olsun, ona benzer kelimeler, dilekler
Dileklerde bulundunuz. Kendi kültürünüzü buraya da yansıtmış oldunuz. Teşekkür ediyorum.
yansıtmış olduk.
Çok sağ olun.
Rica ederim.